Nora'yı
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gidelim yerini öğrenmeliyim.
Last of Us 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sakin.
Last of Us 2'nin 13. bölümüyle. 13 değil pardon, 14. Şimdi. Tamam. Dur şuraya bir oku koyayım. Şuradan malzemeler toplayak. Ondan sonra öyle yola koyalak. En son şu Nora mıydı? Onu bulmaya gidiyorduk galiba. Bir dakika, buradan mı gidiyoruz? Bu demek ki buradan. Okey.
İçeri girmeliyim.
Aşağı.
Buradan geçeyim.
Oo, bayağı malzeme var lan burada. Aslında hiç malzeme yokmuş. Ok lazım bana da şu şey yok. Okey, ben şimdi buradan bir susturucu bir yapayım. Bir de şunu yapalım. Tamam. Devam. Oo. Umarım güzel malzemeler çıkar dedim ve there is one. Bu da iki. Şuradan şöyle bir malzemeleri topla topla. Bas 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 bas. Tamam tamam tamam. Aa, topla topla topla, tamam. Şimdi şunun bir mermisini şey yapalım.
Aşama kaydediyorum.
Tamam, şimdi ben bir... Abi ben haritaya bakmak istiyorum ya. Neyse bunları boş ver de. Salla salla bunları salla. Şunu almak için daha çok var. Oğlum.
Allah'ım ya. Oo. Ne yapacağım şimdi? Kaç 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 kaç. Oo, orada bir mermi buldum da. Dur şöyle yapalım. Tamam. Çok iyi oldu. Bu ne? Abi onu görmedim ben, neyse. Malzeme biraz siyah olduğunu biliyoruz. Dikkatli olun. Ha, bir şeyler çalmışlar.
İlginç.
Ben şuradaki şeyi alayım da. Şununla gezeyim. Tamam oğlum, bana mermi lazım acilen. Yaptığımız şey de boşa gitti ya. Oo, işte bu. De iki tane neyimize yetecek. Şuna devam edelim. Tamam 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 tamam. Gir şuraya. Bir şey yok gibi. Oo, şunları al. Bir dakika lan, şunu da alalım. Topla ya. Ay. Dur şunu ok yapalım da. Başka ne yapabiliyoruz? Yine tamam yapalım ya, bu bayağı lazım oluyor. Bakarız sonra günlüğe.
Pekala.
Şimdi şu binaya girerim be. Burada ne var ne yok bir bakalım. Sevgisini hissedin. Vay anasını. Ok yapmam lazım. İşte bu. Ne olmuş burada ya? Oo, kafa yok. Birisinin kafayı yamulmuş. Tam asacakken vurmuş kendini galiba.
Sevgisini hisset. Ne oluyor lan?
Şuradan. Şuradan atalım yani. Aşağı inmek için güzel bir yol.
Kahretsin. Burada güzel şeyler varmış.
Okey. Anladım. Ver abi. Oha, diyan dedim kesin gitti. Ben oraya net giderim baba. Çek çek bitmiyor la. Öyle bir şey yok değil mi? Bir dakika. Nasıl yapacağız şimdi ben bunu? Nasıl yapacağız ben bunu? Tamam, güzel şeydi. Şuradan olmaz. Şuradan. Bırak. Tamam. Uf, kafayı kullansak yeter. Ama şurayı da kırmamız gerekiyor. Kafayı kullanamadık.
Yok ya, şuradan atmamız gerekiyor da. Hatta şuradan. Oğlum. Lan şurayı da kır. Kır şurayı da. Çok yanlış oldu. Dur şunu da alalım. Al şunu. Tamam. Yardır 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 yardır. Şimdi. Hadi gülüm yandan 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 oynasın. Bak şuradan atalım. Ben oradaki şeyler alacağım baba net. Abi nasıl yapabiliriz? Al şunu be. En başa. Bak sağa gidemiyoruz işte. Yok. Sağ sol yok. Bak şimdi şuradan bir yeri kıracağız. Şuralardan bir yeri kıracağız da. Buldum. La çık yukarı. Çık. Kızım çıksana, çık kızım. Nasıl oldu o? Şu taşı. Abi yine aynı yerden mi çıkacağız ya? Bırak şunu. Abi ben orayı net yapacağım ya. <clears throat> Hah, oldu be. Allah'a şükür.
Pekala, neyimiz var?
Topla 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 topla. Topla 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 topla. Aha. Ha, şunları da al. Şu balkonda bir şey vardı, onu alayım. Yok, sana daha yok. Tamam, buradan şu mayın. Neyse tamam, hadi gidelim. Çok kaldık buralarda.
<laughs> İşte böyle.
Buradan devam. Ha, buradan çıktık zaten. Oo, bu ne lan? Bir saniye arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım. Devam edelim. Şimdi şuralardan gideceğiz. Şuradan gidelim. O patlayıcı. Bu. Tam o kamyonun şeye çıkacağız da, üstüne çıkacağız da şurada bir şey var. Şöyle bir çıkalım. Bakalım bu neymiş. Sevgilim her şey hazırladım ama Fedra insanlar otobüsü bindirmeye başladı ve Fedra dolayısıyla bir şey okuyor, bana şüpheli geldi. Şifre hala evlendiğimiz tarih. Kasa var. Yani 30 sene oldu ama ne zaman olduğunu hatırlıyorsun herhalde. Vay. Evlendiğimiz tarih.
Bir şey yok. Şifre evlendiğimiz tarih. Ben sizin evlendiğimiz tarihi nereden bulayım? Oo, şunları topla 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 topla.
Vay be. Şehir bir sürü malzeme dolu.
Tamam, dolu bu. Tamam, al şunu. Oo, tamam. Dur oraya bir giderim. Bir şeyler daha bulayım. Üst kat kapalı, alt kat. Alt kat boş, alt katı bir arayak. Oğlum sadece loot topluyoruz ha, o kadar. Abi. Ne olur ne olmaz böyle gideyim bak, korkutma beni gülüm.
Bakalım burada neler varmış.
Ha. Bir şey yok lan. Tamam, topla. Şurada bir şey var mı? Var. Alkol var. Ya abi gözünü seveyim korkutma. Ha. Ha. Okey, ben şunu şöyle bir yapayım ya. Şuraya bir çıkayım. Ben şurada bir tane oda vardı. O odaya gireyim. Ha, evlendiğimiz tarihi bulacağım. Kasa. Kasayı bulamadım. Bekle. Kasa burada. Tamam. Star Sign diye bir şey çıktı. Tamam. Şimdi sağlık taraması 30. yıl dönümü. 08 10 13.
08 10 13'te ses yok. 13 olmaz.
Ah, bir daha bakmam lazım.
08 10 13 dedi de 13 değil tabii ki de. Tahliye sağlık taraması 08 10 13. Tamam, 30 yıl önceki. 30 yıl önce ne oluyor? 10 13'ten 30 çık 90 yok la, ne oluyor? 2013 2003 bir dakika, 2013 2003 3 daha çıkar. Oo, 90'lara gidiyoruz.
Siktir ya. Neydi şu şifre?
Abi dur ya, matematiği bir dakika, kafam almıyor şu an. Şimdi 2013 tamam. 30 yıl önce. What the bir dakika ya. 08 eksi 30 1983. Vay anasını. 08 10 83. Hı. Allah'a şükür bulduk.
Benim için nelerin var?
Allah'tan mermi bulduk ha. Tamam. Şimdi 44 takviyeyi falan filan geç. Ben şuradan bir silah geliştirmesini yapayım baba. Kilitle. Neyse ben. Abi o kilitli odaya girmem lazım ya. Kilitli odaya nasıl gireceğim?
Şu aşağıya bir bakayım. Salla bodrum katı. Tamam o zaman buradan da yok. Kilitli odaya giremeyeceğiz demek ki. Neyse salla ya. Yani bir odada açık kalsın yani. Şey kilitli kalsın yani. Hadi bakalım. Umarım fazla vardır. 136 iyi yani. Şimdi. Onları satayım.
Yakaladım. Geri dönmeyeceğiz.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Anladın mı?
Oğlum.
Ha, pekala.
Şimdi gülüm. Al gülüm ver gülüm meselesi. Okey bu bir.
Sikerim Isaac'i.
Oğlum ne küfür ediyorsun koçum benim. Allah belanı versin sen. Hemen. Hadi hadi. Lan oğlum.
Yanlış seçim.
Çok korktum oğlum. Kalbim çok kötü atıyor lan.
Cehenneme kadar.
Şimdi güllerim.
Tanrı aşkına. Derdiniz ne sizin be?
B yol. Tamam devam. Ya şerefsize bak ya. Abi dur şunun. Şu şeye bakalım. Şuna. Tamam ben şuraya bir yayı koyayım. Susturucuyu üretiriz ya, bir sıkıntı etme sen. Dur şunu da mermi koyayım. Öyle yolumuza devam edelim. Şimdi 6x dürbünü salla. Ben bunun bir hasarı arttırayım ya. Ya çok gidiyor ama sen çok. 100 ne abi? Gözünü seveyim ya. Şu yaya bakacağım, yayın. Hedef gösteren düşmanın motivasyonu otomatik olarak ölçü telemetre tak. Vay. Germe hızı. Şunu geliştirek. Bakalım.
Yeni gibi oldu. Devam. Bunun bir stabiliteyi salla, ateş hızını salla. Hiç geliştirme yapmadığımız bakalım. Germe hızını salla. Ama bunun gerek yok. Bu adamı yok ediyor zaten. Buna hiç gerek yok ki. Adamı yok ediyor bildiğin. Bunun stabiliteyi bir arttırak ya şunun. Hadi bakalım. Değiştir değiştir. Şey siliyor ha. Okey, yeni gibi oldu. Şimdi bitti bu kadar. Tamam, iyi değiştirdik ya. Vay şerefsizlere bak bunlar. Ya kim bu? Tamam, bir saniye. Uf, tamam arkadaşlar, bu loot yaparak geçti bu bölüm. Bence bu bölümü burada bitireyim, bir dakika dışarı çıkayım da. Buraya hiç uğramamışım. Aa. Bir saniye.
Ona göz atmam lazım.
Oko. Bu ne? Kapur ve amonik bilmem bir şey dedi ama patlayıcılar mı? Vay. Dur azıcık daha şu gezelim de şuralara. Oo, oo, topla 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 topla. Şimdi şuraya oturup keşke oturabilsek. Neyse. Şimdi şuna üretmemize gerek yok. O hepsini açtık. Efsane oldu. Tamam. Patlayıcı ok üret. Gelişmiş molotof. Üf. Var ya, püf püf. Daha hızlı yatma üst. Gerek yok la. Daha çok sis bombasına gerek yok. Aldığın ölümcül hasar seni öldürmek yerine düşük sağlıkla hayatta bırakır. Bu zaten oluyor. Envanter kapasitesi. Daha kaynak daha fazla üret.
Yalnız iyi geliştirme yaptık ha. Müthiş. Aha. Ya bir bir mi ya? Ver şunu işte şöyle adam gibi. Ben burada videoyu burada bitireyim bir dakika. Oo, bir dakika bir dakika. Cephane değiştir diyor. Ay.
Daha dikkatli olmalıyım.
Hah, bu daha iyi. Şu bunu kullanalım da aşağı inelim mi? Şu aşağı in. Azıcık da etrafa bakalım. Geleceğim ya. Şimdi. Şuradan.
Pekala.
Arkadaşlar videoyu ben burada bitireyim. Buradan gireceğiz büyük ihtimal. Aynen aynen, şuradan gireceğiz, tam şuradan. Ha, direkt değiştirebiliyorduk ki. Bakayım. Oo, tamam, iyi olmuş. Okey arkadaşlar, bir dakika şunu da yapayım. Hep arkadaşlar ne bu kadar çok dedim. Tamam. Bir saniye. Tamam, videoyu ben burada bitireyim. Bir de buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz oyunu yazın. Görüşürüz. Bay bay.
PlayStation.